Merhabalar, iyi haftalar dilerim herkese. Pazartesi günü bugün 26 Temmuz 2021 arkadaşlar ve piyasaları açtık, yeni piyasalara başladık. Balayı günleri ya da cicim günleri diyelim. Rahat bir hava, son işte 10 güne baktığımız zaman böyle güzel tatilleri, normalleşmeleri yaptık ve geri döndük. Ve balayı günleri bitti. Dolar TL sabah itibariyle de 8.61, yani çok hızlı bir yükselişle başladık. Sabah saatlerinden itibaren bir anda böyle 8.55'lerden 8.62'lere kadar geldik. Şu anda da dolar TL 8.61'in biraz üzerinde. Şimdi bütün biliyorsunuz bayram boyunca, yani bu tatil döneminde hemen hemen her gün yayın yaptım ve bu yayında işte olabilecek riskleri, bayram sonrası karşılaşabileceğimiz politikada tutun da işte çünkü sıcak gelişmeler de oldu, olabilecek bütün riskleri sizinle konuştuk. Şimdi onlara değinmiyorum. Dolar TL'de arkadaşlar yönün yukarı olacağını söylemiştim size. O bir bahar havasıydı, yani yalancı bir bahar havası. Şimdi buradan biraz daha yukarı gidebilir. Ama hani oralarda kalıcı olur mu olmaz mı ona bakacağız. Bugün nasıl kapatır, bu önemli olacak. Yani kapanışlar her zaman için önemlidir arkadaşlar. Diğer taraftan da tabii ki aşağıya gelişlerde mutlaka bir miktar olur ama her aşağı gelişten sonra bir daha yukarı çıkacaktır. Önemli olan şu, yani en rahat dönemini geçirdi. Şu son 10 gün en rahat dönemiydi. Geçen hafta kapalıydık, paralar harcandı, piyasa rahatladı. Her şeye rağmen dolar TL 8.50'nin altına gelmedi. Gelseydi aşağı doğru gideceğini söyleyebilirdik. Bu nedenle dolar TL'de yönü yukarı olacağını tekrardan hatırlatmak istedim. Tabii ki gram altın sabah saatleri itibariyle dolar TL'deki dolar kurundaki yükselişten dolayı 500 TL'lere geldi. Hatta 500'ün bile üzerine çıktı. 501 TL falan oldu ama şu saatlerde ne derseniz 500'ün biraz üzerinde 500 TL yuvarlayıp söyleyebiliriz. Neden? İşte kur çok yükseldi. Kur bir anda 8.52'lerden 8.61 62'lere geldi. Sebebi bu arkadaşlar. Hep ne diyorum bakın, altına yatırım yapan arkadaşlar, altına yatırım yapan sizler aynı zamanda dövize de yatırım yapmış oluyorsunuz. Neden? Çünkü içeride bizde gram altın fiyatlaması dolar kuru üzerinden yapılıyor. Hani bazen soruyorsunuz hani o mu bu mu filan diye. Aslında ya da işte altın satıp dövize mi geçsem, dövizden altına mı geçsem diye. Ben hep yarı yarıya derim. Hani illa bir şey yapmanız gerekiyorsa illa illa hepsini bir yere yatırmayın derim ama inanın hiç fark etmiyor. Gram altındaysanız da dolar yükseldiği zaman bundan yararlanıyorsunuz. Yani onsun yukarı çıkmasına hiç gitmese bile kur buradan yukarı çıkacak. Yani hani doların sayesinde altıncıların yüzü de gülüyor, açık konuşmak gerekirse. Şimdi ons tarafında 1807 dolar Yani çok hani küçük bir bugün değerlenmiş durumda, 1802 dolarlara kadar inmişti ons, 1807 dolarda. Oradan Amerika'dan gelecek haberler önemli olacak. Euro 10.14, Euro dolar paritesi 1.18'lerin altına düşmüş durumda. Hemen dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi 93.000'in biraz altında, 92.85 arkadaşlar. Artık şu saatten sonra dolar endeksiyle pek bir işimizin olmayacağını söyleyeyim. Çünkü piyasalar kapalıyken okey, bizden bir hareket gelmezdi. Zaten dediğim gibi işlem yapamazdık. Dışarıdaki en ufak bir harekette dolar endeksinde bunun yansıdığını görüyorduk. Ama artık yani çok bakın şu anda hani bir parça düşmüş olmasına rağmen bizde yükseliyor. Pek bir ilgimiz yok yani. Amerika 10 yıllıkları da biliyorsunuz hep anlattım. 1.15'lerden hatta 1.15'lerin bile biraz altına geldikten sonra yükselişe geçti hafta içerisinde. Şu anda da 1.24 civarında arkadaşlar. Şimdi bu hafta fed toplantısı var. 27-28 Temmuz fed toplantısı. Yani fed bir faiz arttıracak mı, arttırmayacak mı? Tabii ki bir faiz arttırmayacak. Faizi 0-0.25 arası yine sabit tutacak arkadaşlar. Onu söyleyelim. Önemli olan Powell'ın ne açıklama yapacağı. Peki ben ne bekliyorum? İşte faiz artırmayacaklar. Powell'dan yine güvercin açıklamalar geleceğini söyleyebilirim size. Öyle olacağını düşünüyorum. Birkaç aydır da öyle gidiyor zaten. Yani piyasayı ne kadar rahatlatabilirsek rahatlatalım. Enflasyon var ama geçici diyecekler. Piyasayı fonlamaya devam edecekler. Bu sinyaller, yani güvercin sinyaller verilecek. Yine bol likitte devam edecek. Fakat diğer taraftan da alttan alttan ne diyecekler? Son işte 2 aydır şunu tartışıyoruz. Varlık alım programlarını azaltabiliriz'i konuşuyoruz diyorlar. FED üyeleri içerisinde de böyle ciddi böyle hatır sayılır herkes, insanlar böyle konuşuyor. İşte başlamalıyız. Kimisi diyor ki hemen başlamalıyız. Kimisi diyor Eylül'de başlamalıyız. Kimisi diyor işte yıl sonundan itibaren başlamalıyız. Yani ciddi hakikaten artık konuşmayı konuşmak değil, hakikaten bunu konuşmaya başladılar. Ama yani bu hani bu yaz dönemi böyle bir şeyin olacağını, varlık alım programlarında bir değişiklik olmayacağını, piyasaya para verilmeye devam edeceğini, tahvil alımlarının devam edeceğini söyleyebilirim. Powell'ı da söyledikten sonra şimdi dünyada işte yani hafta içerisinde hep konuştuk. <laughs> Geçen hafta bol bol yayın yaptık işte. Yani tatilde değildim. Gördüğünüz gibi buralardaydım. Çalıştık biz. Ben çalıştım. Yeni varyantlar, ondan sonra mutasyon ve yeni vaka sayılarında dünyada çok ciddi artış var. Bu konuşuluyor şu anda. Bizde de böyle bir anda füze gibi çıktık bayramda normalleşmeyle beraber arkadaşlar. Bu da önümüzdeki günlerin gündemi olmaya devam edecek. Neden? Çünkü eğer kapanmalar tekrar dünyada gündeme gelir ve bu işin altından kalkamıyor olursak eğer tekrar ekonomide geçen sene yaşadığımız şeyleri yaşıyor olacağız, benzerlerini, hatta biraz daha kötü olacak, öyle söyleyeyim size. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Bitcoin ve kriptolarla ilgili Çok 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 önemli. Neden? Çünkü bugün itibariyle sabah saatlerinde şunu hemen şuradan kapatalım müsaade ederseniz. Açalım şunu. Arkadaşlar Bitcoin ve kriptolarda ciddi hareket var. Sabah saatlerinden itibaren böyle Bitcoin çok hızlı bir şekilde böyle 40 bin dolara doğru bir gitti yani. 39 bin işte 700 küsür dolarlara gitti. Dün 34.500 dolar civarındaydı. Geçtiğimiz hafta 29.500'ü test etti ama oralarda bir kapanış yapmadı. Oradan yukarı çıktı ve yani yükseldi. 34.500 dolara kadar geldi. Biz dedik ki tamam dedik, hani buradan sıkışıyor yine. Çünkü o sıkıştığı aralık haftalardır oradan bir türlü çıkamıyordu. Ne aşağı ne yukarı. Bir aşağı bastı ama geri döndü. Ondan sonra şimdi 39.500, 39.700 ya da 800 yani 40.000'e şöyle bir gitti. Gitti şu anda şu saatlerde 38.775 dolar arkadaşlar. Tabii ki diğer bütün kriptolar da arkasından gidiyor. Mesela işte Ethereum da 2400 dolar yaptı. Böyle bu böyle son birkaç saatte oluştu. Bütün altcoin'lerde yukarı yönlü BTC'yi takip eden, yani Bitcoin'i takip eden bir hareketlilik var arkadaşlar. Ne oluyor? Neden, neden, neden? Bir anda neden bu kadar yukarı çıktı? Şimdi Bitcoin için 40 bin dolar çok çok önemli bir seviye arkadaşlar. 40 bin doları hakikaten kırıyor olması çok çok önemli. Çünkü 40 bin doları kırıp oralarda kapanışlar yapmaya başladığı zaman daha da yukarı gideceği sinyalini bize gösteriyor anlamına geliyor. Şimdi kriptolardaki bu yukarı çıkışın başka bir nedeni de bana göre, hani piyasaları böyle biraz okuduğumuz zaman çok böyle bir yerlerde yazmıyor ama bu yeni varyantların etkisi, ondan sonra piyasada işte dünyada daha doğrusu vaka sayılarındaki artış ve bununla birlikte işte bütün merkez bankalarının o bol likitte döneminin devam edeceğini aslında görüyoruz. Dolayısıyla bu likitte nereye gidecek? Bu likitte bir yere gidiyor. Gideceği yerlerden bir tanesi kripto. Dolayısıyla da hani böyle bu tarafta yani hani böyle bu olumsuz haberler maalesef likiditenin bol olacağı bir döneme işaret ederken sanki bu işin sonu hiç gelmeyecek, sürekli para basılacak, sürekli bol likit olacak. Dolayısıyla bu bol likiditenin gideceği yerlerden bir tanesi tabii ki kriptolar, yani Bitcoin. Dolayısıyla hani şu anda sanki hani bunu fiyatlıyor gibi, hani buradan bir nedenlerinden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum. Onun dışında sayılan yani birkaç neden daha var şu anda söylenen. İşte şu anda shortçular pozisyonlarını kapatmak zorunda kaldılar. Yani nasıl kapatıyorlar? İşte Tekrardan geri satın almak zorunda kaldılar kriptolarını ya da kripto paralarını, Bitcoin'i diyelim daha doğrusu. Bunun etkisi var. Bir de şu anda bir söylenti var. Söylenti de şu: Amazon. Evet, Amazon dünyaca ünlü alışveriş sitesi Amazon'la ilgili bir söylenti var. Bitcoin'i bundan sonra kabul edebilir şeklinde bir haber. Bu tabii ki Bitcoin için çok çok olumlu bir haber aynı zamanda arkadaşlar. Tabii ki kripto paraları da diğer bütün kriptoları da arkasından getiriyor bu haber. Bunun da olumlu yansımış olabileceği konusu var. Yani işte böyle birkaç neden. Tabii bunlardan bir tanesini de Tesla olarak da sayabiliriz. Şimdi Tesla'nın bugün yarın neyi açıklanacak Amerika'da? İkinci çeyrek kazancı açıklanacak. Yani bilançoları açıklanacak. Ve Tesla'nın elinde çok ciddi bir Bitcoin var. Elon Musk bu Bitcoin'leri satabiliriz, satamayız gibi açıklamalar yapıyordu. Ama son yapılan açıklamalarla beraber belli ki Tesla bu Bitcoin'leri elinde tutmaya devam edecek gibi görünüyor. Yani işte Tesla elindeki Bitcoin'leri satmayacaksa eğer, Amazon'da artık şey yapacaksa, bundan sonra Bitcoin'le alışverişi getirecekse gibi böyle önemli haberler de var. Önemli haberlerden bir tanesi de yine Bitcoin'le alakalı, onu söyleyeyim. JP Morgan, Amerika'nın en büyük biliyorsunuz bankalarından bir tanesi. Bu bankada kendi müşterileri için arkadaşlar yeni bir olanak getirdi. Kripto para ürünlerine daha kolay erişim imkanı sağlayan bir olanak getirdi. Böyle hatırı sayılır müşterileri için şeklinde geçiyor aslında açıklama ama büyük ihtimalle birçok müşterisine aynı imkanı verecekmiş. Ondan sonra bu kripto para varlıklarını al-sat emri verme imkanı, buralara erişim imkanı çok kolay bir hale getirip bunu kendi sistemine ekleyeceği konusu var arkadaşlar. Bu da kriptolar için çok çok önemli haber. Gördüğünüz gibi bayağı bir Bitcoin ve kriptolarla ilgili haberler var. Yani dünya bir şekilde her ne kadar işte yok terör parası, yok öyle, yok işte bilmem ne falan filan deniyorsa da neticede burada hani dünyada bol bir para dönemi var. Bu bol paranın bir yerlerden getiri sağlaması lazım. Ben böyle bakıyorum. Getiri sağlaması lazım. Nereden getiriyi sağlayacak? İşte Amerika'da borsalar, zaten orada coşkuyu görüyoruz. Ver coşkuyu şeklinde gidiyor. Para oldukça para oraya gidiyor. Diğer taraftan da kriptolarda da getiri arayan büyük bir kesim var. Yani işte buraya paralar geliyor ki buralarda biz de bunları görüyoruz arkadaşlar. Yani para olduğu sürece bu getiri bir yerden aranacak. İşte getirinin dediğim gibi geçen seneden bu yana kriptoların bu kadar atak yapmasının sebebi Bitcoin ve kriptoların aynı zamanda bunun Bu tam böyle pandemi dönemine gelmesi de aslında önemli bir işaret. Bunu da hani ben kendimce bu şekilde yorumladım arkadaşlar. Evet, şu anda bu kadar diyelim. Şimdi abone olmayan varsa rica ediyorum bir abone olalım. Çünkü canlı yayın da yapıyorum. Aralarda hani o bildirim zilleri gelsin size. Video yaptığım zaman bildirim zillerini açarsanız tak diye gelir, anında haberdar olursunuz. Videonun açıklama bölümüne hem işte Instagram'dan takip etmek isteyenler, Twitter'dan takip etmek isteyenler için açıklama bölümüne link koyuyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Bir de kripto paralarla ilgili, Bitcoin ile ilgili al sat yapmak isteyenler açısından da soranlar oluyor. Hani hesap açabilir miyiz? Hani hesap açmayı düşünenler için de yine aşağıda bir tane referans linki bırakıyorum. Değerlendirmek isteyenler burayı da değerlendirebilirler dedikten sonra kendinize çok iyi bakın. Güzel bir hafta olsun, hayırlı ve sağlıklı bir hafta olsun her şeyden önce ama keyifli ve güzel bir hafta diliyorum efendim. Görüşmek üzere.